Kardelen Televizyon ekranlarından herkese merhaba. Sağlık Olsun programının yeni bölümüyle birlikte sizlerleyiz. Bugünkü stüdyo konuğum Gamze Söylemez, diyetisyen Gamze Söylemez. Kendisiyle birlikte malumunuz 11 ayın sultanı Ramazan'a sayılı günler kaldı. Bu dönemde beslenmede büyük bir öneme sahip. Kendisiyle masaya bir tür konuları yatıracağız. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Bizler deyiz. Şimdi bu dönemde aslında en önemli şeyimiz besin, yemek. 18 saati bulan aslında bir açlık süremiz olacak. Hani sahurdan iftara kadar. Bu dönemde vücudumuzun da alışık olmadığı bir beslenme sistemine geçiş yapacağız. Bunun öncesinde vücudu bu oruca hazırlamak gerekiyor mu?
Şöyle, öncelikle çok güzel bir soruyla başladık. Çünkü özellikle konuşacağımız bugünkü konu metabolizma olacak. Normalde çok sık yemeğe alışan bir vücut tarzı var maalesef bizim toplumumuzda. Ramazan'da bu sık yeme olayı birazcık daha azalacağı için vücudumuzu az yemeye alıştırmamız gerekecek. Bu noktada metabolizmamıza yardımcı olmamız gerekecek. Bunun için belli başlı alışkanlıklar edinmemiz gerekebilir. Şu an Ramazan'a hemen hemen bir haftadan daha az bir süre kaldı. En azından bu süreçte de ben bütün izleyicilere vücudunu bu mental olarak hem fizyolojik olarak da hazırlamalarını öneririm.
Evet, teşekkür ederiz. Bir de bizde şöyle bir şey var. Oruca gerçekten çok fazla önem veriyoruz ve yaşlılarımız sağlık sorunlarına bakmadan işte oruç tutmaya kalkışıyorlar veya bazı aileler yaşları çok küçük olmasına rağmen çocuklarına bu oruç sürecini aşılamak için oruç tutmaları konusunda birazcık da baskı yapıyor. Ya da belirli rahatsızlıkları olanlar içleri rahat etmediği için yine oruç tutmaya çalışıyorlar. Peki bu dönemde kimler sizce oruç tutmamalı?
Şöyle, öncelikle Ramazan ayı gerçekten hem bereket hem şifa ayıdır. Yani orucun fizyolojik olarak da vücuda çok büyük faydaları vardır. Bu yüzden sağlığı el veren bütün Müslümanların oruç tutması gerekiyor.
Evet.
Ki zaten araştırmalara baktığımızda gerçekten vücudu her anlamda temizlediğini görüyoruz. Ancak belli kronik hastalığı olan kişiler, özellikle sürekli bir ilaç takibinde bulunan hastaların ilaçlarını düzenlediği takdirde oruç tutabilirler. Bunu söyleyelim. Ancak özellikle diyabetik ilaçlar kullanan, sık sık hipoglisemik ataklar yaşayan hastaların mutlaka hekimlerine danışmaları gerekmekte.
Hı hı.
Genelde emziren ve hamile annelerde de bu durum biraz böyle sakıncalı gözükebiliyor.
Evet.
Ancak benim kendi danışanlarımdan da hamile olup da gebelik sürecini takip ettiğim ama oruç tutabilecek olan danışanlarım var. Buna karar verecek olan hem diyetisyen hem hekim kontrolünün olması gerekiyor.
Hı hı.
Ancak uzun vade ilaç kullanan, yaşı çok ileri olan ya da vitamin mineral eksikliği yaşayan çocuklarda hani oruç tutma olayı birazcık daha sakıncalı olabiliyor. Buna hem ebeveynler hem de bir sağlık çalışanıyla beraber karar verirlerse daha iyi olacaktır.
Evet.
Oruç tutmanın şifa ayı olduğunu da söylediniz aslında. Ben kendimde de gerçekten o bir ayı tamamladıktan sonra vücudumda cildimden saçıma kadar birçok aslında vücudumun yerinde bunun etkisini, faydasını da görüyorum. Peki oruç tutmanın faydaları nelerdir size de sormak isterim.
Oruç tutmanın faydaları, bir kere ben çok sık sık insülinlerin aktif bir şekilde salgılanmasına karşıyım. Bu yüzden hemen hemen 17 saatlik bir açlıktan bahsediyoruz.
Hı hı.
Bu uzun süre açlıklar zaten vücudumuzda birikmiş olan toksik maddenin atılımına çok ciddi yardım ediyor. Hele bir de oruç tutarken sıvı tüketimi çok önemlidir.
Evet.
Bir de güzel su içiyorsanız hem cildiniz temizleniyor hem saç dökülmeleri, tırnak kırılmalarına kadar doğru vitamin ve mineral destekleriyle oruç tutarsanız gerçekten cildin temizlenmesi anlamına geliyor. Bu süreçte temiz içerikli besinlerle Ramazan ayını geçirebilirse bireyler sürekli rafine şekerden uzak, sık sık insülinlerin aktif olmadığı bir dönem geçirecekler. Bu noktada hem daha zinde kalabilecekler. Özellikle sınav dönemi öğrencilerine çok öneririm gerçekten. Sağlık durumları el veriyorsa odaklanmada mesela açlıkların etkisi gerçekten iyidir.
Hı hı.
Doğru şekillerde oruç tutulursa, yani sağlık açısından bir sağlık çalışanıyla, diyetisyenle bunu ilerletirlerse ciddi manada vücuda hem hafıza noktasında hem mental sağlıkta yarar sağlayacağını söyleyebilirim.
Evet, kesinlikle bence de öyle. Ben de oruç tutmanın faydasını vücudumda çok çok fazla görüyorum. Şimdi sahurda beslenme konusuna da geleceğim ama sahurdan önce iftarda doğru beslenme ya da Ramazan'ı genelleyecek olursam Ramazan'da doğru beslenme nasıl olmalı?
Dediğiniz gibi aslında sahurdan başlıyor. O zaman sahuru sonraya alalım. Önce iftardan başlayalım.
Evet, <laughs> evet.
İftar bizim özellikle toplumumuzda, doğuda da bu çok fazla. Biz böyle yemekleri dolu dolu yapmayı, misafir ağırlamayı çok severiz.
Hele ki iftarlarda böyle geniş geniş iftar sofraları kurulur, evet.
İnanılmaz yani. Hani ben kendi evimde bile sürekli anne diyorum, hani bu kadar çok çeşide gerek var mı? Hani ister istemez çok fazla özeniyoruz sofralara. Bence çok güzel bir şey. Ramazan'ın bir kültürü var. Hele Erzurum'umuzda çok ayrı bir havası var. Ben şimdiden onun heyecanını yaşıyorum.
Evet, kesinlikle.
Ramazan özellikle iftarda dikkat edilmesi gereken ilk kuralımız. Hemen hemen az önce de bahsettiğim gibi 17 saatlik açlıktan bahsediyoruz. Yani kan şekerinin çok düşük olduğu evrede bizler bir anda bütün yemekleri bir anda tabiri caizse saldırmaya başlarsak kan şekerimiz çok hızlı bir şekilde yükselir.
Evet.
Hızlı yükselen kan şekeri ani bir düşüş sağlayacağı için de sonrasında sürekli bir tatlı ihtiyacına gireriz.
Evet.
Bu yüzden Ramazan'da kişiler kilo almaya daha müsait olabiliyor. Bu kadar aç kalıyoruz, nasıl kilo alıyoruz diye soruyorlar bana. Aslında sebep bu. Hızlı yükselen kan şekeri hızlı da düşer. Bu yüzden kilo alıyoruz. Doğru iftar şudur. Öncelikle bir bardak ılık suyu çok yavaş bir şekilde içmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Vücuda önce bir yavaş yavaş bak geliyor besin, hadi kendini hazırla telkinleri veriyoruz.
Evet.
Ardından 1-2 tane kuru hurma ya da kuru kayısı tüketsinler. Hem kan şekerini çok daha yavaş salgılatacaklar, hem vücudu metabolizma hızını da arttıracaklar. Çok daha sağlıklı.
Hı hı.
Sonrasında bir kase kadar hamursuz, kremasız bir çorba öneririm. En azından sıvılarla başlatırsak mide daha hızlı doygunluk seviyesine ulaşır.
Hı hı.
Çorbamızı içtik. Bir 5-10 dakika kadar dinlenme molası. Yemeklerini doldurabilirler, bir namaz arası verebilirler. Çok daha sağlıklı sindirimi başlatmış oluyoruz.
Evet.
Hiçbir şey olmadı, bir 3 dakika otursunlar. Böyle bir şükredebiliriz sofranın <laughs> doluluğuna bile. Ardından ana yemeğe başlamadan birkaç çatal salata öneririm. Çünkü amacımız dediğim gibi mideyi doldurmak şu anda. Çatal salatalardan aldık. Ardından ana yemeğimize geçebiliriz. Daha çok böyle protein ağırlıklı gıdalar yazıyorum ben programlarıma. Çünkü biraz Ramazan'da kas kayıpları yaşanabiliyor.
Hı hı.
Bu noktada sebze yemeği dahi oluyorsa içine birazcık kırmızı ya da beyaz et grubu dahil olabilir. Az yağlı yiyeceklerden yedik. Ekmek tüketimini çok önemserim. Hani pilav, makarna gibi glisemik indeksi yüksek olan besinlerdense tam buğday ekmeği ya da Ramazan pidesi malumumuz kullanılabilir.
Evet.
Şöyle bir ölçü vermem gerekirse bir el boyutundaki Ramazan pidesi ortalama 2 dilim tam buğday ekmeğine tekabül eder. Bu yüzden ya ne olacak Ramazan pidesi deyip geçmemek lazım.
Ona da dikkat etmek lazım.
Hem yumurta ve susamı da olursa kalorisi ekstra artmış olacak. Çok abartmadan her şeyin tadına bakıp yiyebilirler. Ama burada değineceğim nokta bizim Erzurum'umuzda malum kadayıf dolması, başka bölgelerde de farklı tatlılar var.
<laughs> Evet.
Hemen yemekten sonra tatlı tüketmesinler rica ediyorum. Bütün danışanlarıma bu hafta bu konuda uyaracağım. Yemekten sonraki tatlı da hızlı bir şekilde kan şekerimizi yükseltir. Bu noktada kilo verim hızımızı düşüreceği gibi kilo sorununuz olmasa bile vücudun o insülin sekresyonunu bozabilir.
Evet. Aslında dinlemesi çok keyifli. Ben de o gerçeklerin farkındayım ama ne yazık ki işte o ezanla birlikte ben de o yemeğe saldıranlardanım. Çoğu zaman ezan bitmeden <laughs> yemeğimi bile tamamlamış oluyorum. Yani o kadar hızlı yiyorum. O çorbayla yemek arasındaki mesafeyi ben yemekle tatlı arasında <laughs> veriyorum. Yani o kadar yanlış besleniyorum. Bunun önemine dikkat çekmemiz çok güzel oldu. Bir de şunu da sormak istiyorum ben. Ramazan'da sahur yapmak önemli midir? Çünkü yine kendimden örnek verecek olursam ben bazen kalkmaya da üşendiğim için aman ne olacak yiyip yatayım bugün. İşte sadece sağlık boyutunu değil de yarın acıkır mıyım boyutunu düşünerek bu şekilde davranıyorum. Sahur yapmanın yapmamanın da bir zararı var mıdır insan vücuduna?
Şöyle söyleyeyim, özellikle sahur yapmadığınızda 17 saatlik olan açlığımız 20 saat belki 25 saate kadar çıkıyor. Bu sizin bir kere gün içerisindeki halsizlik, yorgunluk ve baş ağrılarınızı arttırır. Yani hele bir de çalışan bireylerseniz ki çalışmayan bile olsa bir ev hanımı bile bence çok çok aktif çalışıyor Ramazan'da.
Evet. Kesinlikle.
Çalışmayan yok diyebilirim. Bu noktada mental ve fizyolojik olarak da yorgunluk hissetmemeniz için ben kesinlikle sahur çok öneririm. Sahura kalkmayabilirsiniz, bir şeyler yiyip yatabilirsiniz ama sahura kalkmanın hem manevi boyutunu da düşününce gerçekten sonrasında sağlık açısından da bakıldığında bence sahura kalkılmalı. Ve sahur metabolizma hızımızı da arttıran bir öğün. Ya hocam gece yemeden bahsediyoruz, nasıl metabolizmamız çalışıyor? 3 öğün beslenmek durumundayız. İftar, sahur ve araya bir ara öğün ekleyeceğiz zaten, bundan da bahsederim.
Hı hı. Hı hı.
Ama sahur kesinlikle yapılması gereken bir öğündür diyebilirim.
Evet, ben işte dediğim gibi bazen o uykuma <laughs> yenik düşüp uyuyayım hadi yapmayayımcılardan olabiliyorum bazen. Peki doğru bir sahur tabağı nasıl olmalıdır? Çünkü bu özellikle doğu bölgesinde mi bilmiyorum ama bizim evde de böyle patates kızartmaları, köfteler ya da hamur işleri sahurda bunlara da ağırlık vererek besleniyoruz ama bu doğru mudur? Nasıl olmalı?
Bununla alakalı da şöyle bir örnek vereyim. Geçen gün bir danışanıma soruyorum. Sahurda ne yiyorsunuz? Hocam dedi, biz işte annem tavuk yapar, pilav yapar. Yok dedim, iftarı söylemiyorum ya, sahur diyorum. Evet hocam sahur. Ya dedim iftar değil, bak karıştırdın herhalde. Hani hayretler içerisinde nasıl yani?
Evet.
Bayağı annesi pilav, tavuk falan yapıyormuş. Bir kere sahurda yemek kesinlikle önermem. Çünkü bu kadar ağır bir yemek yiyip üzerine bir de güzel bir uyku çekmeyi beklememeliyiz. Gece boyunca vücudumuza çok ciddi bir yük oluyoruz. Özellikle karaciğerimize, sindirim organlarımıza biz bilmesek bile görmediğimiz halde vücudumuza çok güzel bir sistem dönüyor. Biz o sistemi çok kötü bir şekilde kullanmış oluyoruz. Bu yüzden sahura kalkınca daha lif oranı yüksek olan posadan zengin besinler önereceğim. Protein ağırlıklı bir besin önereceğim. Şöyle bir tabak hayal edelim. Boş bir beyaz tabak.
Hı hı.
Öncelikle tabağımızın mutlaka şöyle 1/2'sini yeşilliklerle doldurmalıyız. Zaten şu an mevsiminde çok güzel yeşilliklerimiz var.
Evet.
Marul, dereotu, roka, maydanoz, havuç, turp vesaire şeker hastalığı olmayan kişiler de tüketebilir. Böyle 1/2'sini yeşilliklerle doldurduk. Bunlara bir güzel limon sıkıyoruz. Biraz sirke döküyoruz. Hem emilimini.
İyice lezzetlendiriyorsunuz.
Aynen öyle. Hocam yiyemiyoruz diyenlere alternatifimiz çok.
<chuckles>
Ben emilim noktasında aslında bunu söyledim. Limon ve sirke gerçekten besinin emilimini de arttırıyor. Ardından kalan 1/4'lük kısmına protein ağırlıklı, daha böyle tok tutacak, uzun vadede tok tutacak süt ürünleri eklenebilir. Burada tabii ki peynirlerden bahsediyorum. İlla yağsız peynir olmasına gerek yok. Beyaz peynirler de kullanılabilir köy tipi.
Hı hı.
Ardından tabii ki her diyetisyenin vazgeçilmezi yumurta. Kesinlikle yumurtayla barışmalıyız. Çok güzel, anne sütünden sonra en kaliteli proteindir. Haşlama usulünde olur, sebzeli omletler yapabilirsiniz ama yumurta o tabakta bulunmalı. Ve kalan 1/4'lük kısmında da çok tahıllı ekmekler öneririm.
Hı hı.
Yani Ramazan pidesini iftarda tüketebiliriz ama özellikle sahurda ben çok tahıllı tam buğday ekmekleri öneririm. Tokluk süremizi uzatacağı için, hele bir de kabızlık şikayetiniz varsa mutlaka tam tahıllı ekmekleri sahurda yer vermeliyiz. Bu şekilde örnek bir tabak. Tabii zeytin biraz acıktıra ve susatabilir. Bu yüzden zeytin yerine tüketemeyen ya da tansiyon problemi olanlar avokado veya ceviz tüketebilir.
Evet.
1-2 çay kaşığı kadar bal pekmez de atabilirsiniz. Hiçbir problem olmaz.
Evet, şimdi yumurta dedik ama yumurta deyince de böyle ya 3-4 yumurta kırmak da gelmesin herhalde akıllara. Hani kişi başı bir yumurtadan falan bahsediyorsunuz değil mi her sahurda?
Şöyle, bu çok bireyseldir aslında. Bunun bir hesaplaması vardır.
Hı hı.
Örnek veriyorum, bir sporcu bir yumurtayla oruç tutamaz. Ancak bir çocuk iki yumurta ona kolesterol yapabilir.
Tabii.
Bu yüzden çok bireyseldir ama ortalama 70 kilogram bir birey için bir yumurta, 3 dilim beyaz peynir, 10 tane zeytin ya da yarım avokado, bir tatlı kaşığı tahin pekmez ve 2 dilim tam buğday ekmeği çok ideal olacaktır. Ama tabii bu verdiğim ölçüler çok böyle genel ölçüler.
Hı hı.
Her bireyin sağlık durumu, vücudunun ihtiyaçlarına göre değişmekte. Bu şekilde söyleyebiliriz.
Evet.
Bir de şimdi hazır sahuru konuşuyorken hemen bu yemeği yiyip üstüne bir uyku çekmek sağlıklı mıdır? Yoksa sahur yaptıktan sonra işte ezanı bekleyip namaz kılıp uyumak ya da işte bir süre kendimize tanıyıp daha sonra uyumak mı doğru olanıdır?
Ya bu konuda benim de en zorlandığım alan aslında. Çünkü çalışıyoruz, zaman, hani uyku zamanımızı çok güzel ayarlamamız gerekiyor.
Evet, evet.
Tabii ki literatür şunu söylüyor. Vücudumuzdaki sindirim ilk 30 dakika sonrasında tamamlanmış oluyor. Yani sahurumuzu tüketiyoruz. Bir 30 dakika sindirimine yardım ediyoruz vücudumuzun. O arada işte sıvı tüketimi olur, biraz egzersizler olur falan. Ardından uyku gerekiyor. Bir yarım saat ara vermemiz gerekiyor. Yani sağlık açısından bu çok önemli. Hele bir de tekrar söylüyorum, hazımsızlık problemi yaşayan varsa, şişkinlik sorunları olan, özellikle böyle İBS tanısı konulmuş, işte ince bağırsakla alakalı sorunları olan hastaların özellikle biraz daha böyle bir 20 dakika minimum beklemesi gerekir diyebilirim.
Evet. Az önce söylerken benim dikkatimi çekti. 3
Öğün.
öğün dediniz. 3 öğün önemli dediniz. İftarı konuştuk, sahuru konuştuk. O üçüncü öğünümüz ikisinin arasında kalan bir öğün müdür? Onda neler tüketmeliyiz? Onu da dinleyebilir miyiz?
Bu da çok önemsediğim, hatta kilo verme danışanlarımın ya hocam diyetime o kadar güzel uydum ki yazdığınız ara öğünü bile yapmadım deyip <laughs> benden harikasınız cevabını bekleyen danışanlarım var. Ama bu çok yanlış. Çünkü az önce de ilk başladığımızda metabolizma hızını konuştuk. Vücudumuzun hızlandırdığımız vücudumuzu yavaşlatmamamız gerekiyor. Yoksa çok ciddi kilo artışları sağlanabilir.
Evet.
Bu yüzden ben şöyle öneriyorum. Ezan okundu, iftarımızı benim anlattığım sıralamayla yaptık. Ardından suyumuzu doldurduk. O bahsettiğim ara öğüne kadar sıvı tüketimini öneriyorum. Ardından böyle bir 2-3 saat aralığında, yani ezan Erzurum'da 6.30 gibi okuyor diyelim.
Evet.
Saat böyle 8.30-9.30 aralığında mutlaka bir ara öğün. Tabii burada diyetisyeninize bu konuyu danışmanız gerekiyor. Çünkü bazı kronik hastalığı olanların birkaç tane daha eklenmesi gerekiyor ara öğün.
Hı hı.
Ben sağlıklı bireyler için konuşuyorum.
Evet.
Mutlaka 2-3 saat sonra bir ara öğün yapılmalı. Ben burada tabii ki daha çok sağlıklı yağlı tohumlar, fındık, badem, kabak çekirdeği öneririm.
Hı hı.
Ardından kuru meyveler, tatlı ihtiyacımız fazla olduğu için hurma, kayısı, erik, incir vesaire ya da kuru yaban mersin, antioksidanı çok yüksektir.
Evet.
Çekirdekli kuru üzüm, kansızlık problemi olanlar için çok çok iyidir. Kullanabilirler. Ya da hava çok soğuk, enfeksiyon problemi yaşayanlar kuru dutla çaylarını beraber tüketebilirler.
Evet.
Ya tabii ki tatlı konusunu konuşmak gerekiyor. Tatlıyı da en azından bu bahsettiğim saate dahil ederlerse en azından vücudun o çalışma hızını da düşürmemiş oluruz.
Evet.
Daha çok sütlü tatlılar, meyveli tatlılar olmalı sofralarda. Bunu da dediğim gibi bahsettiğim ara öğün saatinde tüketirlerse en azından daha sağlıklı ilerlemiş olacaklar.
Yani iftardan hemen sonrası yerine yine araya biraz daha zaman tanıyıp yemek de yine sağlık açısından daha iyi olacaktır. Şimdi ben su konusuna da değinmek istiyorum. Çünkü yani ben gün içinde çok fazla su tüketen birisi değilim ama iftar ve sahur arasında aslında kısıtlı bir vaktimiz var ve o arada su tüketmeye de çok önem vermek lazım. Bu dönemde su kaybı insan vücudunda bir zarar olur mu? Su kaybının insanlar ne aralıklarla su tüketmeli veya su içme miktarları ne kadar olmalı?
Yine sağlıklı bireyler üzerinden konuşacağım ama özellikle burada diyabet tanısı almış, aktif insülin kullanan hastalarımıza sesleniyorum. Eğer oruç tutacaksanız mutlaka bu sürede bol bol su içmelisiniz. Bakın çay, kahve suyun yerini tutmaz.
Evet.
Onlar diüretiktir, vücuttan su atar. Bu yüzden mutlaka düzenli sıvı tüketimi gerekir. Bizler gibi sağlıklı bireylerin zaten gün içerisinde kilogram başına hesaplanan oranları oluyor. Zaten sıvı tüketimi çok önemli. Ancak oruç tutarken vücudumuzdaki mevcut suyu da dışarı attığımız için mutlaka Ramazan'da iftar ve sahur arasında düzenli sıvı tüketimleri olmalı. Yani burada bireyleri şu konuda uyarıyorum. İşte iftar ezan okundu, yemeğimi yedim. Hadi bakalım 1 litre suyu bitireyim şöyle bir saat içinde.
<laughs> Evet, çok mümkün olan bir şey değil.
Yani mesanede birikir ve idrarla dışarı atılır. Bunun hiçbir faydası yok. Suyu daha çok böyle zaman tanıyarak, ara vererek, böyle ben hep şey derim, güzel ağırlamamız lazım suyu. Çünkü fazlasını gururludur yani, hemen gider. O yüzden biraz vücutta bulundurabilmemiz için hem ılık olmasını önereceğim, hem de daha çok böyle zaman zaman böyle birer saat ara koyarak 500 milimlik suları minimum 1,5 litre olmak kaydıyla içilmelidir. Çay kahveye karşı değiliz tabii ki, tüketin. Ancak her içtiğiniz çay kahvenin yanına bir bardak da su ekleyin diyorum. Yani burada sıvı tüketimi vitamin kayıpları açısından çok önemli. Hadi onu da geçtim. Yediğimiz besinin emiliminde de çok önemli.
Evet.
Bir de Ramazan'da dediğim gibi kabızlık problemlerini çok duyuyorum. Kabızlığın önüne geçebilmek için de ılık sular içilmeli ki hani bu noktada faydasını görebilelim.
Evet, çok sağ olun. Bir de şu dönemde biz hep sağlıklı bireyler üzerinden gittik ama ne yazık ki işte tiroiddir, diyabettir, tansiyondur. Bu çeşit rahatsızlıkları olan vatandaşlarımız da var. Onların beslenme türleri ne şekilde olmalı? Onlar nasıl beslenmeli?
Şu tiroid hastalarıyla başlamam gerekirse zaten maalesef Hashimoto tiroidi çok benim danışan kitlemde de olan bir hastalık ve metabolizmaların çok yavaş olduğu bir hastalık grubu.
Hı hı.
Bu yüzden Hashimoto tiroidi olan hastalığın öncelikle ilaç düzenlemelerini güzel yapmaları lazım. Bununla birlikte hekimlerine danışabilirler. Sahurdan mutlaka 20 dakika önce ilaçlarını alabilir, ardından sahurlarını yapabilirler. Malum zararlı olan, onların tüketmemeleri gereken guatrojenik besinler var. İşte brokoli, karnabahar tam da mevsiminde olan sebzeler.
Evet.
Zaten bilirler brokoli, karnabahar, ıspanak ve lahanagiller. Bunlardan uzak bir şekilde daha proteini yüksek lifli gıdalar alabilirler. Ben genelde Hashimoto tiroidi olanların glutene karşı da biraz dikkat etmelerini söylerim.
Hı hı.
Bu noktada daha detaylı bilgi almak isteyenler bizlere başvurabilir. Biz diyetisyenler bununla alakalı rehberlik yapıyoruz.
Tabii.
Bunun dışında diyabetli hastaları konuşursak dediğim gibi aktif insülin kullanan, hani aktif hipoglisemik ataklar geçiren hastalar zaten oruç tutmaması taraftarıyım. Ancak düzenli ilacını alan hastalar, doktoru da onay veriyorsa oruç tutabilir. Burada ilk önereceğim şey kesinlikle sıvı tüketimi. Ve yemek esnasında burada Erzurum'da meşhurdur ya bir Ramazan şerbeti içeriz.
<laughs>
Maalesef ki şeker hastalarının normal hayatta uzak kalmaları gereken her besine Ramazan'da da uzak durmaları gerekiyor. Hele Ramazan kan şekerinin hepimizde çok düşük seyrettiği bir ay olduğu için diyabetli hastalar ayrıca dikkat etmeli. Daha çok protein ağırlıklı beslenmeliler ve tatlı tüketimleri de yemekten 2 saat sonra sütlü tatlılar ya da meyvelerin üzerine tarçın dökerek, işte bir bardak ılık süt içerek kan şekerini dengeleyerek ilerleyebilirler. Yani en çok altını çizeceğim hastalık bu ayda maalesef diyabet, şeker hastalığı.
Evet.
Çok dikkat etmeleri gerekiyor ama söylenilenleri güzel yaparlarsa da ibadetlerine hiçbir engel yok diyebilirim.
Evet, bu dönemde onların haricinde belli zamanlarla ilaç alanlar da var. Örneğin işte sabah ilaçlarını sahurda mı almalılar, akşam ilaçlarını, yani tabii ki hekimlerine danışıp bunu o şekilde o süreci yönetmeliler ama buradan da sizin onlara bir tavsiye edebileceğiniz bir şey var mıdır ilaç kullanımı konusunda?
Şimdi biliyorsunuz çok fazla hastalık var. Biz burada işte hipertansiyon, diyabet hastaları, tiroid hastalarını konuşuyoruz ama her ilacın belli bir kullanım, işte açlık tokluk sınırları var.
Evet.
Bu noktada bahsettiğiniz gibi mutlaka biz diyetisyenler değil de hekimlere danışılması gerekiyor. Hani ben tiroid hastaları için az önce verdiğim örneği şeker hastaları için de veriyorum.
Evet.
Özellikle şeker hastalarının öncesinde bir hekimden acil bir randevu alıp takip ettiği doktorla bunu konuşup ilaçlarımı ne zaman kullanmam gerekiyor, insülin dozlarım nasıl olmalı, bunların bilgilerini alması gerekir. Tansiyon hastaları genelde sahurda tüketiyorlar zaten tansiyon ilaçlarını.
Hı hı.
İlaçlarınızı kesinlikle bırakmayın. Kendi kafamıza göre ilaç bırakmak, bu aralar bunu da çok duyuyorum. Çok yanlış.
Evet.
Bakın bir yeri toparlamaya çalışıyorken diğer yeri yıkıyoruz. Farkında değiliz. Bu yüzden mutlaka bu konuda bilinçli ilerlemek, doğru adımlar atmak gerekiyor. Bir ben ağrı kesiciye değinmek istiyorum.
Hı hı, evet.
Ramazan'da şey görüyorum bir de. Ya yarın ne de olsa başım ağrıyacak, bir ağrı kesici atayım.
Bir sahurda atayım, evet. Benim de annemde vardır o, mutlaka önden bir atar yani.
Hı hı. Mesela bu da çok şey, hani ağrımayan, belki de ağrımayacak olan hastalığı aslında çekiyoruz.
Psikolojik olarak da ağrıyacağına inanıyor, evet.
Evet, ben danışanlarımdan denettiğim vardı. Hocam içmedim ağrıdı işte, bak ben dedim size. <laughs> O kadar psikolojik olduğunu düşünüyorum ki. Çünkü ilk birkaç gün zaten hepimizin vücut ağrıları oluyor. Çünkü susuz kalıyoruz. Alıştırdığımız bir düzen var.
Tabii.
Ancak vücudu alıştırabiliriz. Yani insan beyni çok farklı bir algıya sahip. Neyi söylerseniz onu doğru kabul ediyor. Birkaç kere tekrarlayınca komut alıp yapıyor. Yani o yüzden böyle çok aktif vücuda sürekli telkinler verilmesi gerektiğini söylerim danışanlarıma. Bu yüzden hani ağrı kesici tüketiminde bakın ağrı kesicinin karaciğer üzerinde çok ciddi zararları var. Tabii ki gerektiği zaman kullanılmalı ancak ya ağrıyacak ne de olsa 30 gün boyunca çok ağır ağrı kesiciler içenleri duyuyorum. Lütfen bunu yapmayın. Buradan uyarmış olayım. Diyorum ya, vücudun bir yerini toparlayayım derken yarın bir gün geri dönülemez diğer tarafı bozabiliyorsunuz. Bu noktada sonrasında destek almaya çalıştığınızda bizler sadece size yönlendirebiliyoruz. Bir toparlayıcı bir şey yapamıyoruz.
Evet. Aslında ağrı kesiciler gibi mide koruyucularını da sayabiliriz.
Dikkat etmek.
Çünkü midem de ağrıyacak, aman midem ağrımadan şunu da içeyim. Bu sefer de iftardan önce aç karnına hemen böyle bir Yine benim annemden biliyorum. <laughs> Annem de var o da. Yani psikolojik olarak yine midesinin ağrıyacağını çok düşündüğü ve buna inandığı için midesi ağrımayacaksa bile iftardan önce bir işte mide ilacını içiyor, birazcık bekliyor ve daha sonra iftarını yapıyor.
İşte mesela bu da dediğiniz gibi, işte bunlar aslında biraz alışkanlıklar. Hani ilaç diyorum ama ben bir kahve bağımlısı olarak ben de kahvede aynısını yapıyorum mesela. Hani ısrarla hayır bu mesela bu Ramazan'da hedefler belirledim. Kahvesiz de yaşayabiliriz yani olabilir ama işte sahurda hadi 2 bardak içeyim, yarın kesin kahve almadığım için 2 gibi saat 2 gibi başım ağrıyacak gibi o durumlara düştüm.
İşte saat veriyorsunuz artık.
Evet, belli saatlerim vardı. Çünkü o saatlerde şimdi ben kesin böyle böyle hiç gerek yok bunlara. Kendimize zulmediyoruz. Bu noktada o yüzden tekrar söylüyorum, tabii ki birkaç ilaç üst üste kullanan danışanlarımız oluyor. Onlar mide koruyucularını alsınlar çünkü bütün gün ibadetleri aksayacak. Ancak sağlıklı bireyler gerçekten bu konuda çok da ihtiyacı olmayacaksa birkaç gün denesinler. Çok zorlanırlarsa haftada 2 gün belirlesinler. En azından o şekilde alsınlar. Yani ilaçlar, tekrar söylüyorum, ilaç karşıtı biri değilim ama gerekmedikçe de almamak lazım. Öyle düşünüyorum.
Evet, kesinlikle. Programın yavaş yavaş sonuna geliyoruz aslında. Çok da güzel bir etkili program oldu bence. Ramazan'a sayılı günler kala böyle önden bir bilgilendirmiş olduk. Bunlara ek olarak söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Ben bir de bir fiziksel aktivite ekleyeceğim anlattıklarımın üzerine.
Tabii.
Suyu konuştuk, beslenme menü örnekleri verdik sizlere.
Evet.
Burada fiziksel aktivite konusunda dün galiba Erzurum'da hava sıcaklığı -32 derece olarak ölçülmüş.
<laughs> Evet, ne yazık ki.
Yani hocam ne sporundan bahsediyorsunuz, biz normal ekmek almaya gidemiyoruz diyenler oldu.
Evet.
Yani fiziksel aktiviteyi evde de yapabiliriz. Sayın izleyiciler. Yani evde de bir 15-20 dakika bir koşu bandı olmak zorunda değil evinizde. Artık sosyal medyayı bu konuda çok güzel kullanabiliyoruz. Herhangi bir uygulamadan vücudunuzun bölgesel olarak esneyebileceği egzersizler yapın. Tekrar söylüyorum, nasıl ki su sindirime yardımcı oluyorsa fiziksel aktivite de sindirime yardımcı oluyor. Bunları sadece zayıflamak isteyenler için söylemiyorum. Hali hazırda sağlıklı bir vücudu olan kişi de Ramazan'da en az 20 gün birer gün arayla bile yapabilir.
Hı hı.
20 dakika egzersiz yapsın. Hem besinlerin emilimini hem dolaşım sisteminin kolaylaşmasını hem de ertesi gün daha zinde bir şekilde işbaşı yapmalarını sağlar.
Peki, ben çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Hem aktardığınız için hem buraya gelip stüdyolarımızda konuk olduğunuz için gerçekten çok kıymetli, çok değerli bilgiler paylaştınız bizlerle. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Ramazan öncesinde tabii ki bu programlarımız devam edecek ama Ramazan öncesinde beslenme nasıl olmalı, sahur nasıl olmalı, suyun vücuda faydaları gibi birçok başlığı aslında Gamze Hanım'la birlikte masaya yatırdık. Ben geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.